Merhaba arkadaşlar, bugün size bu güzel tığ oyasının yapımını göstereceğim. Mevlüt örtüsü olarak üyemiz Nurgül Hanım gönderdi. Ona da buradan sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. İnşallah memnun kalır. Evet, üyemiz Sahra Hanım da göndermişti. Ona da sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Sizi çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz, yanımdasınız. Takipçimsiniz. Evet, nasıl yapılıyor onu anlatayım. İlk önce yazma kenarına siz kutucuk yaparsınız. İki zincir çekip başına dolamadan batarsınız. Ondan sonra sıralı şekilde, yani her bir sırayı bütün yazmanın etrafına yapacaksınız. Ondan sonra ikinci sıraya geçeceksiniz. Geçeceğiz birlikte. Ben mendil kenarına yapacağım yine. Üçüncü sırada aynı şekilde, dördüncü, beşinci, böyle yazmanın etrafını tamamen gideceksiniz. Ama ben git gel yapacağım. Siz tamamen bitirdikten sonra ikinci sıraya geçeceksiniz yazma etrafını mesela. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Son sırada da boncuklarımız var. Onu da söylemeyi unuttum. Bir de burayı yapmak için kalem lazım bize. Kalemle burasını yapacağız inşallah. Evet, kenarda dursun. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir terslik çıkmazsa iyi olacak inşallah. Evet. Bu sefer hardal sarısı ip kullanacağım. Evet, 4 zincir çektim. Böyle aynı kutucuğa batayım. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp iki defa da çektim, trabzan yapıyorum. Bu modeli sıkı yaparsanız, eliniz sıkıysa daha güzel durur. Hani genişse fazla güzel durmuyor arkadaşlar. Biraz sıkı yapmaya çalışın. 2 zincir. Bakın bir ilerideki kutucuğa bir trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. 2 zincir. Bir karşıya bir trabzan. 2 zincir. Bakın bir sonraki kutucuğa bir trabzan. Böyle 14 tane kutucuk yapacağız. Bu şekilde bakın. Şöyle gördüğünüz gibi 14 tane kutucuk yapacağız. 2 zincir, bir trabzan. Bitti galiba. Sayalım kaç tane oldu. Öyle yapıyorum ama. 3, 6, 9, 12, 13, 14. yapıyorum. 2 zincir, bir trabzan.
Evet, bir zincir çektim. Böyle hani ne diyeyim, orta büyüklükte bir örümcek. Bakın şöyle göstereyim. Böyle bir örümcek yaptım orta büyüklükte. Hani ortadan hafif büyük de olabilir. Çok büyük olmasın. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Örümceğin tepesine başına dolamadan yuva yapacağım. Başına dolamadan batıyorum yani. Sonra bir zincir, tekrar aynı büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Bakın bu şekilde başına doladım. 1, 2, 3. Kutucuğa bir trabzan. 2 zincir, bir karşıya bir trabzan. 2 zincir, bir ileriye bir trabzan. Böyle yine bakın 2 kutucuk oldu. 14 tane kutucuk olasıya kadar devam edeceğiz. Böyle ilk sıramız bu şekilde 14 kutucuk, sonra 2 örümcek, bakın ortasına da 4 zincir çekip başına dolamadan battım. Böyle 14 tane kutucuk yapın. Evet, bakın 14 tane kutucuk yaptım. Siz nasıl yapacaksınız? Hani yazma kenarına yapıyorsanız yine örümcek yapacaksınız. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir tepesine aynı şekilde başına dolamadan batıp sonra aynı büyüklükte örümcek. Üçüncü kutucuğa trabzan yapacaksınız. Yine 14 kutucuk olarak devam edeceksiniz. Yani ilk sıramız böyle devam ediyor. Ben dönüş yapacağım, geleceğim. Evet, ben dönüşleri bu şekilde yaptım. Hani siz böyle yapmayacaksınız. Direkt bütün yazmanın etrafını yapacaksınız. Hani sizin için kolay olacak. Ben biraz hani git gel yaptığım için farklı oluyor. Şimdi bir örümcek, bakın ikinci sıraya geçtik. İkinci sırada bakın ilk kutucuğa değil ikinciye batacağım. Siz mesela geçtiniz diyelim, hani ikinci sıraya geçtiniz. Buraya başına dolamadan örümcek yapıp batarsınız. Ondan sonra şuraya gelip aynı buraya bakın bu ikinci kutucuğa trabzan ya da zincirle başlayabilirsiniz. 2 zincir çekiyorum. Bir ileriye bir trabzan, bir ileriye bir trabzan. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. 2 zincir, her bir kutucuğun arasına bakın gördüğünüz gibi bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, bir trabzan. Benim ipim düğüm olmuş nedense. Ben açayım da. Evet, 2 zincir, bir trabzan yapıyoruz. Böyle ikinci sıradayız.
O 14 tane kutucuk yaptım. Onun üzerine saymadım ama kaç tane olduğunu. Bakın. Son kutucuğa batmıyorum. Bakın bir öncekine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Ben gene de bir sayayım. 3, 6, 9, 10, 11 tane. 11 tane oldu gördüğünüz gibi. Bir zincir çektim. Bir örümcek yapıyorum. Yine aynı büyüklükte örümcek. Başına doladım. Hani 4 zincir çekmiştim ya. Onun içine 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın. Bir defa dolayıp iki defa da çektim. 2 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere 2 tane daha trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya. Birini yaptım. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Bir zincir. Orta büyüklükte bir örümcek. Bakın ilk kutucuğa değil ikinciye batıyorum. 2 zincir. Böyle 11 tane sanırım. Buradan da sayayım. 3, 6, 9, 10, 11. Evet. 11 tane kutucuk olacakmış. 11 tane kutucuk yapacağız. Ben döneceğim. Hani 3. sıraya geçeceğiz. Evet, 3. sıraya geçtim. Bakın. Buraya batmam lazım. Bakın ilk kutucuğa atlıyorum, ikinciye. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üçüncü kutucuğa trabzan yaptım. 2 zincir, bir trabzan. Böyle her bir kutucuğun ortasına, bakın tepesine değil ortasına batıyoruz. 2 zincir, bir trabzan. İpim düştü. 2 zincir, bir trabzan. Kaç tane olmuş? 3, 6, 7, 8 tane. Evet, bir zincir çektim. Bakın buradan da bir tane bıraktım. Şöyle. Yine örümcek yapıyorum aynı büyüklükte. Başına doladım. Bakın burada iki tane trabzanım var. Şöyle buradayız. İlk trabzan tepesine bir trabzan yaptım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi ikinci trabzana bir trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp iki defa da çektim. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. Yani 4 oldu. 2 zincir çektim. Bakın altta da 2 zincir çekmiştik. Diğer trabzana geçiyorum şuraya.
O trabzanın tepesine aynı şekilde iki tane trabzan yaptım. Sonra başına doladığım, bakın onun yanındaki trabzan, onun tepesine de bir yaptım. Şimdi ikinciyi yaptım. Bu şekilde oldu. Tekrar örümcek, başına doladım. İlk kutucuğa değil ikinciye trabzan yapıyorum. Yine sanırım 8 tane kutucuktu. 8 tane kutucuk yapacağız. Sonra 4. sıraya geçeceğiz. Ben 8 kutucuk yapayım, döneceğiz. Evet, 8 tane kutucuk yaptım. Şimdi 4. sıraya geçtim. Bakın ilk kutucuğa değil ikinciye batıyorum. İkinciye trabzan yapıyorum. 2 zincir, bir trabzan. Yine aynı şekilde tepesine değil aralara batıyoruz kutucukların. 2 zincir, bir trabzan. 2 zincir, bir trabzan. 2 zincir, bir ileriye bir trabzan. Evet, kaç tane? 3-5 tane oldu bakın kutucuğumuz, gördüğünüz gibi. Son kutucuğa batmadım. Bir zincir, bir örümcek, başına doladım. Bakın buradaki ilk trabzan tepesine trabzan yapıyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Artırma yapmış olduk. Sonra bir ileriye bir trabzan, bir ileriye bir trabzan, bir ileri trabzanın tepesine bir trabzan, aynı trabzanın üzerine tekrar bir trabzan daha yaptım. 6 tane oldu bakın. 2 zincir çektim. Bakın buradaki trabzana tepesine 2 tane trabzan yapacağım. 1, 2. Bir ileriye bir trabzan, bir ileriye bir trabzan, bir ileriye 2 trabzan yapacağım. Aynı trabzanın üzerine 2 tane batıyorum. Başındakiyle sonundakine 2 tane batıyoruz. Bu şekilde oldu. Bir zincir, bir örümcek, başına doladım. Bakın ilk kutucuğa değil ikinciye batıyorum. Ortasına 2 zincir, bir trabzan. Bu şekilde. 2 zincir, bir trabzan. Böyle 5 tane kutucuktu sanırım. 2 zincir, Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, 3, 5. Evet. Siz örümcek yapıp hani devam edeceksiniz. Ben dönmek zorundayım, o yüzden 2 zincir çektim. İlk kutucuğa değil ikinciye batıyorum. Başına dolamadan 1, 2, 3, 4 zincir. Bir ileriye bir trabzan, 2 zincir, bir ileriye bir trabzan. Evet, iki tane kutucuğum oldu bakın. Şöyle göstereyim. Bir örümcek başına doladım. Bakın ilk trabzanla son trabzana iki tane batıyorum. İlk trabzana batıyorum şimdi. Ona trabzan yaptım. İkinciyi de aynı trabzanın üzerine yaptım bakın. Sonra her bir trabzana bir tane bataraktan devam ediyorum. Sonuncuya bakın, sonuncuya iki tane battım. Altıncıya iki tane battım. Bu şekilde iki zincir çektim. Bakın karşı trabzanlara geçeceğim. Onun için ilk trabzana iki tane trabzan batıyorum. İki tane yaptım bakın. Bir sonrakine bir, bir sonrakine bir batıyorum. Tek batıyorum. Bir trabzan yaptım. Bir ileriye bir trabzan. Bir ileriye bakın sonuncu trabzan tepesine iki tane batıyorum. Yani iki tane trabzan yaptım. Sanırım 3, 6, 7, 8 tane oldu. Bir zincir. Bir örümcek yapacağım inşallah. Bakın ilk kutucuğa değil ikinciye batıyorum. 2 zincir, bir ileriye bir trabzan, 2 zincir, bir ileriki kutucuğa bir trabzan. Evet, ben böyle bu tarafı da böyle yaptım. Böyle örümcek yapıp tekrar aynı şekilde devam edeceksiniz. Ben burayı böyle dönüş yapmak için böyle yaptım. Hani siz daha iyi öğrenin diye ama böyle. Evet, gördüğünüz gibi kaçıncı sırayı bitti? 1, 2, 3, 4, 5. sırayı bu şekilde yaptık. Böyle devam edeceksiniz. Şimdi 6. sıraya geçtik. Bir örümcek. Bakın burada hemen ilk kutucuğun ortasına batıyoruz. Trabzan yapıyorum. 2 zincir, ikinci kutucuğun ortasına bir trabzan. Bakın tek kutucuk oldu. Bir zincir, bir örümcek. Burada ne yaptık? Burada da aynı şekilde trabzan yaptım. Trabzanı ona tamamlamam lazımdı. Bakın ilk trabzan tepesine iki tane trabzan yapacağım. İlkine ve sonuncuya iki tane batıyoruz. Diğerlerini tek yapıyoruz. Tek batıyoruz. Her birine bir tane bataraktan devam ediyorum.
Şöyle sonuncuya bakın. Bir, ikinciyi battım. 2 zincir çektim. Bakın karşı trabzana geçtim. Bir, ikinciyi yaptım. Bakın iki tanesini aynı trabzanın üzerine battım. 2. Ondan sonra her birine bir trabzan yaparaktan devam ediyorum. Bakın sonuncuya bir, sonuncuya ikinciyi battım. 10 tane trabzanımız oldu. Bakın 10 burada, 10 tane de burada. Bir zincir, bir örümcek. Bakın buraya bir trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. İkinci kutucuğa bir trabzan. Evet, şimdi geldik. Örümcek yap, ay örümcek diyorum. Kalem takacağız. Bakın bir tane iki zincir çekip en üst sıradayız. Hani en üst boncuk sırasının altındayız. Bir örümcek yaptım. Bakın buraya başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi burası aslında bir trabzan olacak. Ben iki zincir çekmek zorunda kaldım. Evet, kalemi getirdim. İlmeği taktım bakın. Her bir trabzanın tepesinden böyle ilmek alıyorum. Zincir çekiyorum. Genişletip kaleme takıyorum. Bakın üçüncü trabzan tepesindeyim. İlmek aldım. Zincir çektim, genişlettim. Kaleme taktım. Daha küçük bir şey yapmayın. Hani çünkü şöyle denk gelmesi lazım. Bakın gördüğünüz gibi denk gelmesi lazım. Hani kalem çok ideal. Hani boyut olarak kalemden büyük ya da küçük bir şey olmasın. Evet. Bakın sanırım 5. yapıyorum. 5. trabzan dördüncüymüş. 4. trabzanın üzerinden ilmek aldım. Şimdi 5.ye bakın ilmek alıyorum. Böyle geçiriyorum. Bakın tığ batırdım, ilmeği aldım. Böyle zincir çeker gibi yaptım, çektim diyelim. Tepesine geçirdim.
Bir sonrakine batıyorum. İlmek aldım, zincir çektim. Tepesine geçirdim. Bir sonrakine battım. İlmek aldım, zincir çektim. Böyle anlatması zor modeldi. İnşallah anlatabildim. Batırdım, ilmek aldım. Tepesine geçirdim. Evet, zincire geldik. Ortadaki zincire geldik. O iki tane zincir çekmiştim ya, oradan 3 tane ilmek alacağım. Bakın birinciyi aldım. İkinciyi aldım. O zincirden alıyorum. Üçüncüyü aldım. Şimdi yine trabzanların üzerinden her birinden bir tane ilmek alıyorum. Böyle ilmek alıp bir zincir çekiyorum. Kaleme geçiriyorum. Evet, böyle bitireyim ben. Şuraya kadar gelin. Hani size tamamen etrafını yapacaksınız. Şuraya da trabzan yapacağız. Onu da göstermem lazım. Evet, bakın hepsini bütün ilmeklerden, trabzanlardan ilmek aldım. Kalemime geçirdim. Evet, bakın en son tekrardan bir tane daha ilmek alıyorum. Bir zincir çektim. Örümcek yapacağım. Yine aynı büyüklükte bir örümcek yapacağım. Bakın. Sonra başına doladım. Bakın burada bir kutucuğumuz vardı gördüğünüz gibi. O kutucuğun tepesine trabzan yapıyorum. Trabzan yapacağım. Tekrar ses yapıyor kalem. Bir zincir çektim. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Böyle ne yapacağız? Batacağız. Batacağız derken böyle buraya geçiş yapacağız arkadaşlar. Bakın trabzan tepesine geçiş yapacağım. Örümcek yaptım. Oraya başına dolamadan batacağım. Ve aynı şekilde kaleme geçireceğim. Buraya başına dolamadan battıktan sonra bir zincir çekip kaleme geçireceğim. Yine aynı şekilde bütün trabzanların üzerinden ilmek alıp kaleme geçireceksiniz. Ortadan 3 tane ilmek alacaksınız. Böyle devam edecek inşallah. Kaç tane ilmek almışız diye sorarsanız 3, 6, tam sayabilir miyim? 9, 12, 15, 18, 21, 22 tane. Evet, 22 ilmek geçirmişim. Şimdi ne yapacağız? Kalemimizi çıkartacağız. Son sıra bitti inşallah. Ben hemen bu arada boncuğumu da ipe geçirdim. Siz de hani son sırada geçirin isterseniz. Hani diğerlerinde elinize takılmasın. Evet, bakın kalemimi çıkarınca böyle bir görüntü oluştu. Şimdi Bakın trabzan tepesine başına dolamadan batacağız. Oraya başına dolamadan batılıyor. Boncuklarımı alayım. Öyle yaparsınız. Bakın ilk ilmeği aldım. Başına dolamadan battım. Bir tane boncuk alıyorum. Kum boncuk. Bakın onu sıkıştırdım zincir çekerekten. Tekrar ilmeğin tepesine başına dolamadan battım. İkinci ilmeği aldım. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir tane boncuk aldım. Bakın böyle zincir çeker gibi yaptım. O ilmeğin tepesine tekrar başına dolamadan battım. Şaşırdım ay. İlmek alıyorum. İlmeğin tepesine batacağız ilk. Ondan sonra boncuk alacağız. Boncuk aldım bakın. Böyle sıkıladım boncuğu zincir çeker gibi. Sonra ilmeğin tepesine başına dolamadan battım. İkinci, pardon, kaçıncı ilmek artık çoğu, birkaç tane ilmek aldım. Bir ilmek daha aldım. Tepesine başına dolamadan battım. Bir boncuk alıyorum. Bakın zincir çeker gibi sıkıladım. İlmeğin tepesine tekrar başına dolamadan batıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde devam edeceğim. Diğer ilmeği aldım. Böyle çeviriyoruz. Hani bükülmüşse çevirebiliriz. Şöyle düzgün dursun diye. Ütüleyince daha hoş durur. Evet, tepesine başına dolamadan battıktan sonra boncuk aldım, sıkıladım. Tekrar ilmeğin tepesine tekrar batıyorum başına dolamadan. Sonra yine ilmek alacağım. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir boncuk alıyorum, sıkılıyorum. İlmeğin tepesine batıyorum. Bayağı bir zamanınızı aldım, inşallah beğenirsiniz. Evet, ilmek aldım. Tepesine başına dolamadan battım. Sonra boncuk alıyorum. Böyle son sıra böyle devam edeceksiniz. Hepsini böyle bu şekilde devam edin. Buraya kadar gelin. Buradan sonra da gösterip inşallah vedalaşalım. Evet, bakın üzerini bitirdim. Son boncuğumuzu, son ilmeğimizi yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Burada hani trabzan olması lazım. Bu trabzan tepesine başına dolamadan batıyorum ve diğer ilmeği alacağım. Diğer ilmeğin tepesine aynı şekilde başına dolamadan batıp şuradan göstereyim.
Bakın tepesine başına dolamadan batmışım. Ondan sonra diğer ilmeği alıp tepesine başına dolamadan batmışım. Boncuk almışım. Tekrar aynı işlemleri yapmışım arkadaşlar inşallah. Şöyle ben kendi yaptığımı da sizinle yaptığımı da göstereyim. Ütüleyince daha güzel olacak. Evet, böyle de hardal sarısı da güzel oldu. Şunu göstereyim. Evet, bakın böyle. İnşallah memnun kaldınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.